Türkiye ve Avrupa Birliği arasında varılan anlaşma kapsamında bugünden itibaren Yunanistan'a varan yasa dışı göçmenler Türkiye'ye geri gönderilecek. Geri gönderme işlemi dört Nisan'da başlayacak. Anlaşmanın yürürlüğe girmesiyle Türk Sahil Güvenlik Ekipleri ve NATO birlikleri Ege Denizi'nde önlemleri artırdı. Anlaşmaya göre Avrupa Birliği geri çevrilen Suriyeli mülteci sayısı kadar Türkiye'de kayıtlı Suriyeliyi kabul edecek. İnsan Hakları Dernekleri dahil birçok kesim bu maddenin uluslararası hukuku çiğnediğine vurgu yapıyor.
From the International Rescue Committee,
Uluslararası Kurtarma Komitesi açısından bu anlaşma daha fazla kargaşaya neden olacak ve insan onuru zarar görecek.
lack of dignity,
İnsanların bir ülkeye yerleştirilmesinin Yunanistan'dan Türkiye'ye geri gönderilme koşuluna bağlanması etiğe aykırı.
return from Greece to Turkey is uh, unethical.
Anlaşma yirmi Mart'tan itibaren Avrupa Birliği'ne varan mültecileri kapsıyor. Bu nedenle Yunanistan'ın İdomeni kasabasında haftalardır mahsur kalan on binlerce göçmen gelecekleriyle ilgili sorulara halen yanıt arıyor.